Hindistan'ın tarihine gömülü gölgeler arasında varlığını sürdüren bir tarikat, Thuggee'ler, asırlar boyunca korku salan bir ölüm kültü olarak varlığını sürdürdü. Onlar yol kenarlarında kurbanlarını bekleyen, kandırarak dost gibi yaklaşan ama ölümcül niyetler taşıyan gizli bir topluluktu. Thuggee'ler zaman, ölüm ve yıkım tanrıçası olan Kali'ye tapıyorlardı ve onun terinden yaratılmış oldukları için kendilerini onun çocukları olarak görüyorlardı. Onlara göre her kurban Kali'ye adanmış bir kutsal sunuydu ve öldürmek bir ibadetti. Thuggee kelimesi Hintçe ve Sanskritçe'de dolandırıcı, hileli ve aldatıcı anlamına gelmektedir. İngilizce'deki thug yani haydut kelimesi Thuggee terimi ile aynı kökten türemiştir. Bu tarikat 14. yüzyıldan 19. yüzyıla kadar Hindistan'ın çeşitli bölgelerinden gizlice faaliyet göstermiştir. Cinayetlerini şu şekilde işlerler. Thuggee'lerden biri zor durumda kalmış gibi yolculuk yapanlardan yardım ister. Yolculuğa dahil olduğu zaman ise potansiyel hedefinin güvenini kazanır ve onunla arkadaş olurdu. Daha sonra ise kurbanın sersemlemesi amacıyla halüsinojenik etkiye sahip zehirli bir bitki olan şeytan trompeti bitkisini kullanmışlardır. Thuggee'ler genellikle geceleri insan öldürürlerdi ve en belirgin cinayet şekli ruman adı verilen bir çeşit kuşak kullanılarak gerçekleşirdi. Bazen de rumanın içine bir madalyon koyulur ve kurbanın boynuna madalyon ile baskı uygulanarak boğulurdu. Boğulan kurban parçalara ayrılır ve gömülürdü. Bazen de bir kuyuya veya akarsuya atılırdı. Tarikat üyeleri genellikle kurbanları boğduktan sonra ortada kalan çocuklarını öldürmekten kaçınır ve bunun yerine onları evlat edinirdi. Ancak bazı durumlarda ortada tanık bırakmamak amacıyla çocukları da öldürdükleri olmuştu. Thuggee'ler Hindistan'ın dört bir yanına yayılmıştı. Onlar bir mafya yapılanması gibi değil, bir aile geleneği gibi örgütlenmişti. Baba, oğula bu kanlı mesleği öğretiyor, yeni nesiller katiller olarak yetiştiriliyordu. Tarikat yapılanması şu şekildeydi. Tarikat liderlerine Jemadar, kadın üyelere Baroni, kıdemli erkek üyelere ise Baro deniliyordu. Thuggee genellikle kadınları, fakirleri, münzevileri, ozanları, müzisyenleri ve dansçıları öldürmenin yasak olduğunu düşünürdü. Düşük mesleklerde çalışanlar, hastalar ve engelliler de halk inançlarına göre kurban olarak yasaklanmıştı. Thuggee tarikatı bu kuralları çiğnemenin ilahi bir ceza getireceğine inanıyordu. Bu duruma karşın her yıl binlerce insan kayboluyordu, krallar, tüccarlar, seyyahlar, hiç kimse güvende değildi. Bazı tahminlere göre Thuggee tarikatı 500 yıl boyunca en az 2 milyondan fazla insanı öldürmüştür. İngilizlerin sömürgeleştirme çalışmaları sırasında ilk defa 1807 yılında bu tarikat Güney Hindistan'da keşfedildi ve tarikatı bastırma çabalarına girişildi. Tarikat kolay pes edecek gibi değildi.
1812 yılına kadar bu bastırma çalışmaları devam etti. Binlerce tarikat üyesi hapsedildi veya idam edildi. Lakin aralarında birisi vardı ki tahmini olarak 931 kişinin ölümünden sorumlu olduğu düşünülen tarikat lideri Buhram Jamedar, diğer adıyla Thugbehram, 1830 yılında yakalanmış ve ifadesi alınmıştır. Verdiği ifadede kendi ellerimle yaklaşık 125 kişiyi boğmuş olabilirim ve 150 kişinin boğulduğunu görmüş olabilirim dediği aktarılmıştır. Behram 1830'da tutuklanmış, 1840'ta ise idam edilmiştir. 1860'lara gelindiğinde ise İngiliz kuvvetleri tarikata açtığı savaşı kazanmış ve tarikatı tamamen yok etmiştir. Popüler kültürde sinema filmlerinde bu tarikattan bahsedilmiştir. 1939 yapımı Gunga Din ve Indiana Jones ve Kıyamet Tapınağı filmi en popüler olanlarıdır. DC evreninde ise Ravan isimli bir Thuggee üyesi bulunmaktadır. Bugün Thuggee'lerden geriye yalnızca anlatılan hikayeler, eski kayıtlar ve bir kelime kaldı. Thug. Yüzyıllar önce korku saçan bu kelime günümüzde bambaşka anlamlar taşıyor. Ama geçmişi bilenler için hala aynı soruyu sorduruyor. Gerçekten tamamen yok oldular mı?